New York, Dubai veya Singapur'a baktığında bir şey hemen fark edilir. Şehirler göğe doğru yükseliyor. Ama Avrupa'da durum bambaşka. Amsterdam, Roma, Prag, Viyana sanki gökyüzünü bilerek boş bırakıyorlar. Peki neden? Aslında bu sadece bir şehircilik meselesi değil. Bu bir dünya görüşü. Amerika gibi ülkeler 20. yüzyılın başında büyürken gökdelenler onların vitrini oldu. Yükseklik ilerleme demekti. Avrupa ise çok daha eski bir şeyin peşindeydi. Kimliğini korumak. Çünkü Avrupa şehirleri neredeyse birer açık hava müzesi gibi. Yüzyıllar boyunca inşa edilmiş, dar sokaklarla örülmüş, yüzlerce yıl öncesinden kalma kiliseler, meydanlar, pazarlar. Altyapısı, taşıdığı anlam, yerleşim dokusu. Bütün bunların üzerine bir gökdelen dikmek sadece bir binayı değil, bütün dokuyu sarsmak olurdu. Bu yüzden Avrupa şehirleri göğe değil, derinliğe odaklandı. Ama tabii ki bu gelişmeye karşı olmak değil. Mesela Frankfurt ya da Londra gibi bazı şehirlerin bazı bölgelerinde gökdelenler var. Ama dikkat et, bu yapılar genelde eski merkezlerden uzağa inşa edilir. Çünkü mesele şu, büyümek illa yukarı çıkmakla olmaz. Bazen büyümek neyin sabit kalması gerektiğini bilmekle olur.